Merhaba arkadaşlar. Mayıs ve Haziran tarihinde okulların tatil olacağı tarihleri ve özellikle Mayıs ayında ne zaman tatil olacak, Haziran'da ne olacak? Bunu tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Bazı, e, okulların olduğu gün öğrenciler gitmeyebilir ve gitmediğinde de yok yazılmayabilir. Bununla alakalı da tüm ayrıntıları aktaracağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim ama lütfen beğenmeyi de unutmayınız. Şunu belirtelim ki öğrenciler Mayıs ayında ne zaman tatil yapacak? Zaten Mayıs ayının artık ortalarına gelmiş bulunuyoruz yavaş yavaş. Yani bugün ayın onu. Ee, bununla beraber baktığımızda, e, on dokuz Mayıs'ta bir resmi tatil var. Ama bu hafta zaten on dört on beş cumartesi pazar, e, tatili var. Zaten cumartesi pazar tatilini herkes biliyor. Bununla beraber on dokuz Mayıs yani cumartesi pazardan sonraki hafta, yani önümüzdeki hafta Perşembe günü resmi tatil. O nedenle öğrencinin herhangi bir şekilde okula gitmesi vesaire gerekmiyor. Okulunuzda bir tören olacaksa da buna da gitmeyebilirsiniz. Ama şunu da belirtelim ki törenler, e, törenlere katılılmadığı takdirde bu bir disiplin suçudur ama bu şu anlama gelmiyor. İşte gelmezseniz yok yazılırsınız, bugün yok yazarız, yarın gün yok yazarız diye bir şey de yok. Çünkü o gün içerisinde yoklama kağıdında resmi tatil olarak zaten o gün geçiyor. O nedenle onun üstüne herhangi bir şey yazılamaz. Ama tabii Atatürk, e, anma veya İstiklal Marşı'nı okuma gibi törenlere katılılmazsa da, e, bazı zaman disiplin suçu olabiliyor ama bu zaten çok sıkı okullarda oluyor. Yani öyle her okulda olacak diye bir şey yok. Ee, Mayıs ayında dediğimiz gibi sadece on dokuz Mayıs Perşembe günü resmi tatil. Ardından bir daha cumartesi pazar sadece tatil oluyor. Haziran'da ise Haziran'ın son haftası okula gitmeyebilirsiniz. Çünkü e-okul kapanacak, kapanmayacak derken zaten yoklama alınmıyor. E, alınsa da bu e-okula geçirilmiyor. O nedenle on yedi Haziran haftası okula gitmeyebilirsiniz ve zaten sonrası da yaz tatili. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.